Gördürürsün de niye gözleri doldurursun? Çiçekler açtırırsın da yine gönlüm coşturursun.
Efendim, Güler İmer'den bir şiir geldi. Okuyan Talat İmer. Kendi eşi. Valla itiraf edeyim, son zamanlarda dinlediğim en iyi seslerden, en iyi yorumculardan birisi.
Boynumu okşa,
Mesleği esasında sanat değil ama bir insana sanat bu kadar mı yakışır?
elimi
Gerçekten çok yakışıyor.
olsun.
Şimdi dinlemedim ama gelen şiiri açalım, eminim çok güzeldir. Kulak kabartın Güler İmer'in ve Talat İmer'in bu güzel yorumlarına.
Ne zaman öldürürsün? Deli yarım, deli yarım, sol yanım var iki yarım. Aklımın zararı, gönlümün kârı, şiirsin yar. Aklımın zararı, gönlümün kârı,
Abzade, hangi konuda ciddi miyim bilemedim ki. Ben kaçırdım, şu anda gördüm yazıyı. Hangi konuda ciddiyim acaba? Ne dedim ki?
Sol yanım malik yar, aklımın zararı, gönlümün kârı, şiirsin yarim. Aklımın zararı, gönlümün kârı, ah, şiirsin yarim.
Düştün dilime madem, bilesen, degerlisen. Kimseye meyil vermezken ben, goncaydın düştün gönlüme. Hazanıma gelmiş iken, hoyrat rüzgar gibi esip, dallarımı kırmayasan. Güvenip dağlar gibi sırtımı yaslamışken sana, beni sevdiğime, seveceğime pişman etmeyesen. Bu garip, bu aşık, bu mahzun gönlümü kırıp beni öksüz, beni çaresiz bırakmayasan.
O zaman, o zaman sen de murada eresen. İki cihanda hep gülesen, hep gülesen, hep gülesen.